Bu dersimizde indikatörün Matrix'teki tarama ayarlarını öğreneceğiz. Öncesinde veri tamamlamayla ilgili önemli bir ipucu paylaşmam gerekiyor arkadaşlar. Bir önceki dersimizde veri tamamlama yapmayı görmüştük fakat tarama yaparken siz arka planda verileri tamamlamış olsanız dahi grafikler üzerinde gezinmeden son dönem tamamlanmamış olabiliyor. Bu da indikatörün hatalı sinyal vermesine sebep olabilir. Grafik verileriniz tamam değilse öncelikle bir önceki derste gösterdiğim gibi ayarlara gelip grafik verilerini tamamlamanız gerekiyor. Daha sonra takip ettiğiniz hisseleri bir döngü sembollerini atayıp grafikler üzerinde gezinmelisiniz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine aynı işlem. Zaten biz burayı daha önceki dersimizde sembol grubuna eklemiştik. Yine Matrix'ten ayarlara geldikten sonra bakın döngü sembolleri seçimi var. Döngü sembollerinde sanırım burada BIST yüz olarak kalmış. Öncelikle burayı tamamen bir silelim. Yine alt kısımdaki gruplara geldim. Eğitim biri seçtikten sonra sağ tarafa attım, tamamdır. Şimdi Akbank'ın üstüne bir tane tıkladım. Şöyle grafiği açtıktan sonra klavyeden artı tuşuna basarak bu şekilde grafikler üzerinde gezinebilirim. Eğer ki döngü sembollerindeki hisseler çok ise bu şekilde klavyeden gezmek yerine otomatik döngüyü alabilirsiniz arkadaşlar. Döngünün periyodunu da on beş yirmi saniye olarak ayarlarsınız ki veriler bir tamamlansın. Yani siz klavyeden bu şekilde artıya hızlıca basarsanız veriler tamamlanmaz. O yüzden bir bekleme süreniz olması gerekiyor. Grafik üzerinde sağ tıkladıktan sonra bakın burada başlat, durdur ve döngü periyodumuz var. İlk olarak döngü periyoduna geldim. sıfır olarak geliyor. Bu sıfır aslında döngü yapma demek. Ben döngü periyodumu örneğin şöyle on beş saniye olarak ayarladım. Tamam dedim. Daha sonra sağ tıkladım ve döngüyü başlat diyorum. Arkadaşlar burada yapacağı işlem on beş saniye sonra döngüde sırada hangi enstrüman varsa ona geçmek olacaktır. Evet bakın döngü kendisi döndü arkadaşlar. Akbank'a geldi. Arada da bir on beş saniye zaman verdiğimiz için burada eğer veriler tamam değilse otomatik kendisi tamamlayacak. Bakın süre doldu. Aselsan'a geçti. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık taramayı yapabiliriz arkadaşlar. Grafiği kapattım. Kahin menüsünden Explorer'ı seçtim. Yine bakın burada hızlı, orta ve yavaş olarak üç ayrı seçenek var. İndikatör Builder'daki seçeneklerle aynıdır. Endeks indikatörü niye yok diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar endeks indikatörü sadece X otuz Y vade üzerinde çalışan bir indikatördür. Doğal olarak tarama yapmaya gerek yok. Şimdi ben diyelim ki yavaş isimli taramayı çalıştırmak istiyorum. Şöyle çalıştır dediğimde sizde burası boş olarak gelecektir. Şöyle tamamını sildim. Çoklu sembol seçimi dedikten sonra isterseniz buradaki hazır kalıpları seçip üzerinde tarama yapabilirsiniz. Fakat bu yöntemi çok fazla tavsiye etmiyorum. Örneğin siz yüz endeksini taradınız, sinyal geleni alıyorsunuz. Bu yanlış bir yöntem arkadaşlar. Hisseleri takip etmelisiniz, bildiğiniz yoldan gitmelisiniz. En iyi yol bildiğiniz yoldur. O yüzden ben burada genel bir tarama yapmaktansa takip ettiğim, bildiğim hisseler üzerinde tarama yapmak istiyorum. Zaten burada eğitim bir isminde bir tane sembol grubumuz var. Öncelikle burada sağ tarafta attıklarım benim bir silmem gerekiyor. Sildikten sonra geldim eğitim biri şöyle sağ tarafa aktardım, tamamdır. Burada dikkat etmeniz gereken konu periyottur arkadaşlar. Varsayılan da periyotlar gün olarak gelir. Buradan geldim periyot seçeneğine beş dakikayı seçtikten sonra tüm periyotları değiştir dedim.
Burada son beş yüz barı kullan da diyebilirsiniz. Tüm barları kullan da diyebilirsiniz. Fakat benim tavsiyem tüm barlardır. Son beş yüz barı kullan dediğinizde hesaplamalarda değişiklik olabilir arkadaşlar. O yüzden tüm barları kullan işaretli kalsın. Bakın sadece gündüz seansını işaretliyoruz. İnceleme tarihimiz son bar olarak kalacak. Veri tamamlama yapılsın seçeneğini işaretledikten sonra kaydet diyelim ki her seferinde bu işlemleri yapmayalım. Arkadaşlar şimdi geldim taramayı çalıştırıyorum. Sonuçlarımız geldi. Bakın taramada sinyalin kaç bar öncesinde geldiğini görüyoruz. Şu an yavaş olan indikatörün taramasını yapıyoruz. Bakın Ereğli'de iki yüz elli iki bar öncesinde bir sinyal gelmiş. iki yüz elli iki bar yaklaşık iki buçuk güne eşittir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. beş dakikalık periyotlarda günde ortalama yüz tane bar geliyor. E iki yüz elli ise burası iki buçuktur. Arkadaşlar isterseniz indikatörü grafik üzerine attıktan sonra varsayılan kaydet derseniz her seferinde indikatörü atmak zorunda kalmazsınız. Şimdi bakın ben yavaş olan indikatörümü grafiğe uyguladıktan sonra düzen menüsüne geldim ve varsayılan olarak kaydet dedim. Tekrardan Ereğli'ye tıkladığımda bakın yavaş isimli indikatör geldi. Buradan klavyeden insert tuşuna basarak yakınlaşıyorum. Arkadaşlar bunun bir sağlamasını yapalım. Mesafe ölçüm aracımı seçtikten sonra son bardan geldim. Bakın buraya kadar çekiyorum. iki yüz elli üç bar geldi. Sonuca baktığımızda bakın iki yüz elli iki bar olarak gelmişti. Neden? Çünkü biz burada taramayı yaparken bar değişmemişti arkadaşlar. Yani şu bara göre hesaplama yaptı. Yeni bar geldiği için beş dakikalık kapandı. Yeni bar geldi, iki yüz elli üç bar oldu. Şimdi hemen yeni bar gelmeden tekrardan bir tarama yapalım arkadaşlar. Sonuçları yeni Explorer'la başlat dedikten sonra yavaşı seçiyorum. Bakın hazır ayarlı olarak geldi. Çalıştır demem yeterli oluyor. Küçükten büyüğe doğru sıralamasını istediğim için kaç bar butonuna bastım. Bakın Ereğli iki yüz elli üç bar olarak görüyoruz. Örneğin Tofaş Oto'ya bakabiliriz. üç yüz yirmi dört bar öncesinde bir sinyal gelmiş. Yine yavaş hazır olarak geldi. Bunun da bir sağlamasını yapalım. Grafiğe yakınlaştıktan sonra bu sol üstteki M'ye basıyorum bir kere ve geldim buradan mesafe ölçüm aracını aldım. Sol tuşa basılı tutarak sinyalin geldiği yere kadar çekiyorum. Bakın üç yüz yirmi dört bar öncesinde sinyal gelmiş. Bu şekilde tarama sonuçlarının da sağlamasını yapmış olursunuz. Dilerseniz burayı işaretleyebilirsiniz. Örneğin buraya geldim beş dediğim zaman beş dakikada bir otomatik olarak tarama yapıp tekrardan listeyi güncelleyecektir.